Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Action Tower Defense e, sandık açılımından sonra bir tane ele girelim dedik. Hemen şöyle şunu koyacağım. Buraya hemen.
Helikopteri koydum.
Kardeşim helikopter demek ha.
Uy.
Helikopter iyi gibi ha. Neyse arkadaşlar.
iki saniyede on beş vuruyor.
İki buçuk ya yarım e, sıfır nokta iki saniye değil mi?
Pardon iki değil.
sıfır nokta iki saniye.
sıfır iki. iki salise. O kadar kısa ki.
Taramalı tüfek işte. Arkadaşlar böyle videonun devamı için like atıp abone olmayı unutmayınız. Like gelmiyor da işte. Bir eğlencesine atıyoruz.
Benim bir videom yirmi dört izlenmiş.
Bin baktım da zaten en fazla izlenen videom yüz. Onda beş dislike dislike var. Tanışma amaçlı video. Bu beş dislike ne ama ya.
Helikopterleri gördün mü benim kaynıyor.
Kanka ben farm kuracağım. Bu arada farm neymiş biliyor musun? Para veriyor barra.
Ne veriyor?
Tower Defense'deki gibi.
Nereden para veriyor anlamadım ben.
Farm farm. Tower Defense'in mantığıyla aynıymış.
Hmm. Lan adam geldi geldi. Bunlar nasıl geliyor oğlum?
Lan!
Orada zibilyon tane şey var.
Analı babalı. Analı babalı geliyorlar. Lan farmı yok etmeyin. Öldürürüm sizi. Var bütün el boyunca bıçak sallarım.
Helikopterler iş yapıyor benim. Çünkü bir onlar var.
Hiçbir şey, hiçbir yere giremezsiniz. Hiçbir yere. Kertenkele savunması.
Lan bunlar ne? İçlerinden geç.
Şu machine gun ne ya? Ben baktım geçen de adama bir, bir şey anlayamadım. Çıkmadı bana da adamla gördüm.
Canım sıfır nokta dört.
Allahu Ekber! Saldırın aslanlar, parçalar.
sıfır dört can. Yes. Helikopter manyağıyız. Aa, en fazla dört ya da. Ben de beşinciyi koyuyorum. Helikopterleri ben level atlıyorum. Çünkü helikopter level iki oldu.
Canım çok az.
Lan hayır, helikopterim yok.
Canım dokuz, canım dokuz.
Bir
Canım benim.
Maxladım. Maxladım bir tane roket atarı. Tamam artık yenir yeneriz yeneriz. Buradan çeviririz biz ya. Şu bariyeri merak ettim ama hocam. Koyacağız hocam. Ses verdi adama büyülü beton bana. Para yok, fakirik.
Hop level üç yaptım helikopteri.
Kardeşim helikopter.
Şimdi level dört yapacağım. Görünümünü çok merak ettim.
Bu kayra nasıl helikopter çıktı biliyor musun arkadaşlar? Şimdi bu sandık açıyordu, heli, helikopter çıksın dedim, helikopter çıktı. Bu bariyeri aynen aynen bariyer götürüyor ama ne kadar götürüyor bilemiyorum.
Oy helikopteri fullledim, görünümüne bak.
Öldün. Canını görmedim.
Oy helikoptere bak. Bak bak. Çok iyi görünüyor. Baksana helikoptere. Uy mükemmel.
Savunma savunma savunma, sadece savun.
O helikoptere hiçbir şey yaptırmam abi. Dur bir helikoptere bakayım mı son leveline?
Ne olur?
Cooldown sıfır beş. Canı yüz. Damage'i otuz.
İyi ya, süper. Kalemiz düşmüyor.
Oh Weber. Kaleke korunuyor.
Tek başıma tek başıma savaş. Ne ara? Bu taraf savunamaz ki.
Evet tek savaşıyorsun. Bir benim bir damage'ime bak bir.
Aa.
Bak geçti.
Of. Hayır hayır, farmlarımı sakın öldürme. Ben tek taraf savunuyorum. Hop hop, hayır hayır hayır. Nice. Nice. Neyse arkadaşlar. Benim de gerçi daha kısa olmuştu. Bakalım. Bir şey yapamıyoruz. Buradan bakalım arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, bir şey yapamıyoruz. Bu video bu kadar olsun.
Hadi bak. Şimdi bana bir tane daha helikopter veriyormuş. Kafayı yerim.
İki tane konulmuyor ki ama.
Evet kullanmıyor işte, o yüzden kafayı yerim.
Ay bana bana şu an bir legendary çıksa fena olurdu. Neyse neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bye bye.